Ve yılın en iyi çıkış yapan gayrimenkul şirketi Esra Ekiz Gayrimenkul ve Esra Ekiz geliyor alkışlarınızla.
Ay ben bu zannettim. <laughs> O bana geldi.
Tebrikler efendim. Buyurunuz.
Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Evet, bu ödülü bana layık gören C K Ajans'a ve ekibine çok teşekkür ederim. Ben bu ödülü çocuklarım adına alıyorum. Çok çok teşekkür ederim.
Allah bağışlasın.
Tebrikler.
Tebrik ediyoruz ve alkışlarla uğurluyoruz.
Yılın en iyi çıkış yapan gayrimenkul şirketi Esra Hanım. Gerçekten çok şıksınız öncelikle. Neler hissediyorsunuz?
Yani çok mutluyum tabii. Eee, kısa bir zaman içinde böyle bir yere gelmiş olmam beni ayrıca hem kendi adıma gurur hissediyorum hem de, eee, bir kadının gerçekten bir şeyler isteyince başarabileceğini, eee, istedikten sonra her şeyi yapabileceğini çok iyi öğrendim bu yıl içerisinde. Eee, çok yakın zamanda da zaten doğum günüm. <chuckles> Hem onun adına bir hediye olmuş oldu.
Şimdiden kutlayalım doğum gününüzü.
Teşekkür ederim. Hem onun adına bir hediye olmuş oldu hem de dediğim gibi kadına şiddet, eee, içerikli olması beni çok etkiledi. Eee, sadece kendi adıma, çocuklarım adına değil bu ödül. Aynı zamanda, eee, şiddet gören veya işte, eee, böyle bir sıkıntılı süreçten geçen bütün kadınlarımızın adını almış oluyorum. E, yani çok mutluyum, çok huzurluyum burada olduğum için. Ayrıca size çok çok teşekkür ediyorum bu ödülü de layık görüldüğüm için de. Ayrıca teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Başarılar her zaman takdir edilir diyelim. Daha nicelerine iyi eğlenceler.
Evet, teşekkür Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.